Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. 15 sene evvel Eskişehir Mahkemesi'nde heyeti vekileye yazılan arzuhalin bir parçasıdır. Haşiye madem 15 sene evvel aynı mesele için bu istida heyeti vekileye yazılmış, şimdi tekrar aynı mesele için aynını tekraren alakadar makamata vermeye mecbur oldum. Ey ehli hal ve akt, dünyada emsali nadir bulunan bir haksızlığa giriftar edildim. Bu haksızlığa karşı sükût etmek, hakka karşı bir hürmetsizlik olduğundan bilmecburiye gayet ehemmiyetli bir hakikati faş etmeye mecburum. Diyorum ki ya benim idamımı ve 101 sene cezayı istilzam edecek kusurumu kanun dairesinde gösteriniz veyahut bütün bütün divane olduğumu ispat ediniz veyahut benim ve risalelerimin ve dostlarımın tam serbestiyetimizi verip zarar ve ziyanımızı müsebbiplerinden alınız. Evet, her bir hükümetin bir kanunu, bir usulü var. O kanuna göre ceza verilir. Hükümet-i Cumhuriye'nin kanunlarında beni ve dostlarımı en ağır bir cezaya müstahak edecek esbab bulunmazsa elbette takdir ve mükafat ve tarziye ile beraber tam hürriyetimizi vermek lazım gelir. Çünkü meydandaki gayet ehemmiyetli hizmet-i Kur'aniyem eğer hükümetin aleyhinde olsa böyle bir senelik bana ceza ve birkaç dostuma 6'şar ay mahkumiyetle olamaz. Belki 101 sene ve idam gibi bana ceza ve en ağır cezaları da benim ile ciddi hizmetime irtibat edenlere vermek lazım gelir. Eğer hizmetimiz hükümetin aleyhinde olmazsa o vakit değil ceza, hapis, ittiham belki takdir ve mükafatla karşılamak lazım gelir. Çünkü bir hizmet ki 120 risale o hizmetin tercümanları olmuş ve o hizmetle koca Avrupa feylesoflarına meydan okuyup esasları zir-ü zeber edilmiş. Elbette o tesirli hizmet ya dahilde gayet müthiş bir netice verir veyahut gayet nafi ve yüksek ve ilmi bir semere verecek. Onun için göz boyamak nev'inde ve efkar-ı ammeyi aldatmak tarzında ve hakkımızda zalimlerin entrikalarını, yalanlarını setretmek suretinde çocuk oyuncağı gibi bana bir sene ceza verilmez. Benim emsalim ya idam olur, dar ağacına müftehirane çıkarlar veyahut layık olduğu makamda serbest kalırlar. Evet, binler lira kıymetinde elmasları çalabilen mahir bir hırsız, 10 kuruşluk bir cam parçasına hırsızlık etmekle elmas çalmış gibi aynı cezaya kendini mahkum etmek, dünyada hiçbir hırsızın, belki hiçbir zişurun kârı değildir. Böyle bir hırsız kurnaz olur, böyle nihayet derecede eblehane hareket etmez. Ey efendiler, haydi vehminiz gibi ben o hırsız gibi oldum. Ben Isparta nahiyelerinden perişan bir köyde 9 sene inzivada bulunan ve şimdi benimle beraber gayet hafif bir cezaya mahkum olan safdil 5-10 biçarelerin fikirlerini hükümet aleyhine çevirmekle kendini ve gaye hayatı olan risalelerini tehlikeye atmaktan ise eski zamanda olduğu gibi Ankara'da veya İstanbul'da büyük bir memuriyette oturup binler adamı takip ettiğim maksada çevirebilirdim. O vakit böyle zalimane mahkumiyet değil, o vakit böyle zelilane mahkumiyet değil, belki mesleğime ve hizmetime münasip bir izzet ile dünyaya karışabilirdim. Evet, fahr ve temeddüh niyetiyle değil, belki mecburiyet ve mahcubiyetle hotfuruşane eski bir kısım riyakarlığımı hatırlatmakla beni ehemmiyetsiz vücudundan istifade edilmez adi mertebeye sükût ettirmek isteyenlerin yanlışlarını göstermek için derim.
İki Mekteb-i Musibet Şehadetnamesi namındaki matbu eski müdafaatımı görenlerin tasdikiyle 31 Mart hadisesinde bir nutuk ile isyan etmiş 8 taburu itaate getiren ve bir zaman gazetelerin yazdıkları gibi İstiklal Harbi'nde Hutuvat-ı Sitte namında bir makaleyle İstanbul'daki efkar ulemayı İngiliz aleyhine çevirip Harekat-ı Milliye lehinde ehemmiyetli hizmet eden ve Ayasofya'da binler adama nutkunu dinlettiren ve Ankara'daki Meclis-i Mebusan'ın şiddetli alkışlamasıyla karşılanan ve 150 bin banknot 163 mebusun imzasıyla medrese ve Darülfünun'a tahsisatı kabul ettiren ve Reis-i Cumhur'un hiddetine karşı Divan-ı Riyasette kemal-i metanetle fütur getirmeyerek mukabele edip namaza davet eden ve Darül Hikmet-i İslamiye'de Hükümet-i İttihadiye'nin ittifakıyla Hikmet-i İslamiye'yi Avrupa hükümetine tesirli bir surette kabul ettirmek vazifesine layık görünen ve Cephe-i Harp'te yazdığı ve şimdi müsadere edilen İşaretül İcaz o zamanın başkumandanı olan Enver Paşa'ya o derece kıymetdar görünmüş ki kimseye yapmadığı bir hürmetle istikbaline koştuğu o yadigar-ı harbin hayrına şerefine hissedar olmak fikriyle İşaretül İcaz'ın tab'i için kağıdını vererek müellifinin harpteki mücahadatı takdirkarana yad edilen bir adam böyle adi bir beygir hırsızı ve yahut kız kaçırıcı ve bir yan kesici gibi en aşağı bir cinayetle kendini bulaştırıp İzzet-i ilmiyesini ve kutsiyeti hizmetini ve kıymettar binler dostlarını rezil edip sükut edemez ki siz onu bir senelik ceza ile mahkum edip adi bir keçi koyun hırsızı gibi muamele edesiniz. Ve sebepsiz 10 sene sıkıntılı bir tarassut ile tazip ettikten sonra şimdi de bir sene hapis ile beraber bir sene de nezaret altında tutmak suretiyle padişahın tahakkümünü kaldıramadığı halde garazkar bir hafiyenin veya adi bir polisin tahakkümü altında azap vermekten ise idam edilmesini daha evla görür. Eğer böyle bir adam dünyaya karışsaydı ve karışmaya arzusu olsaydı ve hizmet-i kutsiyesi müsaade etseydi Menemen hadisesinin ve Şeyh Said vakasının onar misli olacak bir tarzda karışırdı. Dünyaya işitirecek bir top sadası bir sinek sadasına inmeyecekti. Evet, Hükümet-i Cumhuriye'nin nazarı dikkatine arz ediyorum ki, beni bu belaya sevk eden gizli komitenin yaptığı tedabir ve ettiği propaganda ve entrikalar bu hali gösteriyor. Çünkü hiçbir hadisede görülmemiş bir tarzda umumi bir propaganda, bir entrika ve bir dehşet aleyhimize döndüğüne delil şudur ki, 6 aydır 100 bin dostum varken hiçbiri bana bir mektup yazamadı, bir selam gönderemedi. Hükümeti ihfale çalışan entrikacıların ihbaratıyla Vilayet-i Şarkiye'den ta Vilayet-i Garbiye'ye kadar her yerden istintaklar, tahriyatlar devam ettiğidir. İşte bu entrikacıların çevirdikleri plan, benim gibi binler adamı en ağır cezaya çarpacak bir hadiseye göre tertip edilmiş. Halbuki en adi bir adamın en adi bir hırsızlığı gibi bir hadiseyi andıracak bir ceza vaziyetini netice verdi.
115 adamdan 15 masumlara 5-6 ay ceza verildi. Acaba dünyada hiçbir ziakıl elinde gayet keskin elmas bir kılınç bulunsa, müthiş bir arslanın veya bir ejderhanın kuyruğuna hafifçe iliştirip kendine musallat eder mi? Eğer maksadı tahaffuz veya dövüşmek ise kılıncı başka yere havale eder. İşte sizin nazarınızda ve vehminizde beni o adam gibi telakki etmişsiniz ki beni bu tarzda cezaya ve mahkumiyete çarptınız. Eğer bu derece hilaf-ı şuur ve muhalif-i akıl hareket ediyorsam, koca memlekete dehşet verip propaganda ile efkar-ı ammeyi aleyhime çevirmek değil, belki adi bir divane gibi tımarhaneye gönderilmem lazım gelir. Eğer verdiğiniz ehemmiyete mukabil bir adam isem elbette arslanı kendine saldırtmak ve ejderhayı kendine hücum ettirmek için o keskin kılıncı onların kuyruklarına uzatmaz, belki mümkün olduğu kadar kendini muhafaza edecek. Nasıl ki 10 sene ihtiyari bir inzivayı ihtiyar edip, tabakat-ı beşerin fevkinde sıkıntılara tahammül ederek hükümetin işine hiçbir cihetle karışmadım ve karışmak arzu etmedim. Çünkü hizmet-i kutsiyem beni men ediyor. Ey ehli hal ve akt, acaba hiç mümkün müdür ki 25 sene evvel gazetelerin yazdığı gibi bir makaleyle 30 bin adamı kendi fikrine çeviren ve koca harekat ordusunun nazar dikkatini kendine döndüren ve İngiliz başpapazının 600 kelimeyle istediği suallerine 6 kelimeyle cevap veren ve bidayet-i hürriyete en meşhur bir diplomat gibi nutuk söyleyen bir adamın 120 risalesinde dünyaya siyasete bakacak yalnız 15 kelime mi bulunur? Hiçbir akıl kabul eder mi ki bu adam siyaseti takip ediyor ve maksadı dünyadır ve hükümete ilişmektir? Eğer fikri siyaset ve hükümete ilişmek olsaydı, böyle bir adam bir tek risalesinde sarihan işareten 100 yerde maksadını ihsas edecekti. Acaba o adamın maksadı siyasetçe tenkit olsaydı, yalnız tesettür ve irsiyete dair eski zamandan beri cari bir iki düsturdan başka medar tenkit bulamaz mıydı? Evet, koca bir inkılabı yapan bir hükümetin rejimine muhalif bir fikri siyaseti takip eden bir adam, bir iki malum maddeler değil yüz binler maddeyi tenkit bulabilirdi. Güya hükümeti cumhuriyenin yalnız inkılabı bir iki küçük meseledir. Ben de onu hiçbir tenkit maksadım olmadığı halde eskiden yazdığım bir iki kitabımda zikrettiğim bir iki kelime varmış diye hükümetin rejimine ve inkılabına hücum ediyor denilmiş. İşte ben de soruyorum, böyle en edna bir cezaya medar olmayan ilmi bir maddeye koca bir memleketi meşgul edip endişe verecek bir şekil verilir mi? İşte beni ve 5-10 dostlarımı bu adi ve ehemmiyetsiz cezaya çarpmak, umum memlekette aleyhimize bir şiddetli propaganda ve milleti korkutup bizden nefret ettirmek ve Dahiliye Nazırı Şükrü Kaya mühim bir kuvvetle Isparta'da bir tek neferin göreceği işi görmek için, yani beni tevkif etmek için Isparta'ya celbedilmesi ve Heyeti Vekiller Reisi İsmet Vilayet-i Şarkiye'ye o münasebetle gitmesi ve 2 ay benim hapiste bütün bütün konuşmaktan men edilmem ve bu gurbette kimsesizlikte hiçbir kimsenin halimi sormak ve selam göndermesine meydan verilmemesi gösteriyor ki, dağ gibi bir ağaçta nohut gibi bir tek meyve bulundurup manasız, hikmetsiz, kanunsuz bir vaziyettir ki, değil hükümeti cumhuriye gibi en ziyade kanunperest ve kanuni bir hükümet, belki hikmetle iş görmek manasıyla hükümet namı verilen dünyada hiçbir hükümetin işi olamaz.
Ben hukukumu kanun dairesinde istiyorum. Kanun namına kanunsuzluk edenleri cinayetle itham ediyorum. Böyle canilerin keyiflerini elbette hükümet-i cumhuriyenin kanunları reddeder ve hukukumu iade eder ümidindeyim. Said Nursi radıyallahu anh. Risale-i Nur'un hakkaniyetine bir numune. Tembih: 19 sene evvel telif edilen bu Risale-i Haşiye, Eskişehir ve Denizli mahkemelerinden kaç sene evvel telif edilen bu 16. Mektup güya 3 mahkemeyi görmüş gibi bütün medara itiraz şeyleri reddetmesi inayet-i ilahiyenin bir nevi ikram kerametine mazhar olduğunu zahir gösteriyor. 19 sene evvel telif edilen bu Risale'yi okuyan ehli insaf ve münevverlerin de vakıf olup kat'i kanaat getireceği vecihle 130 kitaptan müteşekkil olan Risale-i Nur Külliyatının umum eczaları siyasi ve dünyevi maksatlardan ari ve müberra olarak tamamen imani ve uhrevi bir ruh ve mahiyetle telif edilmiştir. Bu zahir ve kat'i hakikati da Eskişehir, Isparta, Denizli ve Afyon mahkemelerinin yaptığı uzun tahkikat ve gayet ince tetkikat teyit etmiştir. Bu itibarla 20 aydan fazladır Afyon Mahkemesi'nde mevkuf tutulan ve mahkeme-i temyizde hiçbir eserde suç mevzu teşkil edecek en küçük bir nokta bile gösterilmeyen ve yüz binlerle kimselerin imanını kurtaran ve okuyanların ve ehli ilmin ve alem-i İslam'ın takdir ve tahsinine mazhar olan kitaplarımızın umumunu iade etmeleri hususunda alaka ve yardımınızı istiyoruz. Afyon Mahkemesi'ndeki kitapların kısmı azamı evvelce tahliye olunan arkadaşlarımızdan alınmış olup onlar da kitaplarımızı sahibi olan üstadımıza verdik. Ona teslim olunsun diyerek bana havale etmişlerdi. Bilhassa yaldızlı ve tevafuk mucizesiyle yazılan Kur'an'ımızı manasız 2 senedir müsadere olunan kitaplar içinde mahkemede bırakmışlar. Her şeyden evvel Denizli ve Ankara mahkemelerinin bize iade ettikleri o kitaplarımızı ve Kur'an'ımızı çabuk bize iade etmelerini bekliyoruz. Said Nursi radıyallahu anh. 16. Mektup. Bismillahirrahmanirrahim. اَلَّذ۪ينَ قَالَ لَهُمُ النَّاسُ اِنَّ النَّاسَ قَدْ جَمَعُوا لَكُمْ فَاخْشَوْهُمْ فَزَادَهُمْ اِيمَانًا وَقَالُوا حَسْبُنَا اللّٰهُ وَنِعْمَ الْوَكِيلُ. Şu mektup فَقُولَ لَهُ قَوْلًا لَيْنًا sırrına mazhar olmuş, şiddetli yazılmamış. Çoklar tarafından sarihen ve manen gelen bir suale cevaptır. Şu cevabı vermek benim için hoş değil, arzu etmiyorum. Her şeyimi Cenab-ı Hakk'ın tevekkülüne bağlamıştım. Fakat ben kendi halimde ve alemimde rahat bırakılmadığım ve yüzümü dünyaya çevirdikleri için yeni Said değil bilmecburiye eski Said lisanıyla şahsım için değil, belki dostlarımı ve sözlerimi ehli dünyanın evham ve eziyetinden kurtarmak için hakikat hali hem dostlarıma hem ehli dünyaya ve ehli hükme beyan etmek için 5 noktayı beyan ediyorum. Birinci nokta denilmiş. Ne için siyasetten çekildin, hiç yanaşmıyorsun? El cevap 9-10 sene evveldeki eski Said, şimdi 30 seneden geçti. 9-10 sene evveldeki eski Said bir miktar siyasete girdi. Belki siyaset vasıtasıyla dine ve ilme hizmet edeceğim diye beyhude yoruldu ve gördü ki O yol meşkuk ve müşkülatlı ve bana nispeten füzuliyane hem en lüzumlu hizmete mani ve hatarlı bir yoldur. Çoğu yalancılık ve bilmeyerek ecnebi parmağına alet olmak ihtimali var. Hem siyasete giren ya muvafık olur veya muhalif olur. Eğer muvafık olsam madem memur ve mebus değilim, o halde siyasetçilik bana fuzuli ve malayani bir şeydir. Bana ihtiyaç yok ki beyhude karışayım. Eğer muhalif siyasete girsem ya fikirle veya kuvvetle karışacağım. Eğer fikirle olsa bana ihtiyaç yok. Çünkü mesele tevazuh etmiş. Çünkü mesail tevazuh etmiş, herkes benim gibi bilir. Beyhude çene çalmak manasızdır. Eğer kuvvet ile ve hadise çıkarmak ile muhalefet etsem, husulü meşkuk bir maksat için binler günaha girmek ihtimali var. Birinin yüzünden çoklar belaya düşer. Hem 10 ihtimalden bir iki ihtimale binaen günahlara girmek, masumları günaha atmak vicdanım kabul etmiyor diye eski Said sigarayla beraber gazeteleri ve siyaseti ve sohbeti dünyeviye siyasiyeyi terk etti. Buna kat'i şahit o vakitten beri 8 senedir bir tek gazete ne okudum ve ne dinledim. Okuduğumu ve dinlediğimi biri çıksın söylesin. Halbuki 8 sene evvel günde belki 8 gazete eski Said okuyordu. Hem 5 senedir bütün dikkat ile benim halime nezaret ediliyor. Siyasetvari bir tereşşuh gören söylesin. Halbuki benim gibi asabi ve innemel hiletu fi terkil hiyal düsturuyla en büyük hileyi hilesizlikte bulan pervasız, alakasız bir insanın değil 8 sene 8 gün bir fikri gizli kalmaz. Siyasete iştihası ve arzusu olsaydı tetkikata, taharriyata lüzum bırakmayarak top güllesi gibi sada verecekti. İkinci nokta, Yeni Said ne için bu kadar şiddetle siyasetten tecennüp ediyor? El cevap, milyarlar seneden ziyade olan hayat-ı ebediyeye çalışmasını ve kazanmasını meşkuk bir iki sene hayat-ı dünyeviyeye lüzumsuz, fuzuli bir surete karışma ile feda etmemek için. Hem en mühim, en lüzumlu, en saf ve en hakikatli olan hizmet-i iman ve Kur'an için şiddetle siyasetten kaçıyor. Çünkü diyor, ben ihtiyar oluyorum, bundan sonra kaç sene yaşayacağımı bilmiyorum. Öyleyse bana en mühim iş hayat-ı ebediyeye çalışmak lazım geliyor. Hayat-ı ebediyeyi kazanmakta en birinci vasıta ve saadet-i ebediyenin anahtarı imandır. Ona çalışmak lazım geliyor. Fakat ilim itibariyle insanlara dahi bir menfaat dokundurmak için şer'an hizmete mükellef olduğumdan hizmet etmek isterim. Lakin o hizmet ya hayat-ı içtimaiye ve dünyaya ait olacak, o ise elimden gelmez. Hem fırtınalı bir zamanda sağlam hizmet edilmez. Onun için o ciheti bırakıp en mühim, en lüzumlu, en selametli olan imana hizmet cihetini tercih ettim. Kendi nefsime kazandığım hakaik-i imaniyeyi ve nefsimde tecrübe ettiğim manevi ilaçları sair insanların eline geçmek için o kapıyı açık bırakıyorum. Belki Cenab-ı Hak bu hizmeti kabul eder ve eski günahıma kefaret yapar. Bu hizmete karşı şeytan-ı racimden başka hiç kimsenin mümin olsun, kafir olsun, sıddık olsun, zındık olsun karşı gelmeye hakkı yoktur. Çünkü imansızlık başka şeye benzemiyor. Zulümde, fıskta, kebairde birer menhus lezzet şeytaniye bulunabilir. Fakat imansızlıkta hiçbir cihet lezzet yok. Elem içinde elemdir, zulmet içinde zulmettir, azap içinde azaptır. İşte böyle hadsiz bir hayat-ı ebediye çalışmayı ve iman gibi kutsi bir nura hizmeti bırakmak, ihtiyarlık zamanında lüzumsuz tehlikeli siyaset oyuncaklarına atılmak, Benim gibi alakasız ve yalnız ve eski günahlarına kefaret aramaya mecbur bir adamda ne kadar hilaf-ı akıldır, ne kadar hilaf-ı hikmettir, ne derece bir divaneliktir, divaneler de anlayabilirler. Ama Kur'an ve imanın hizmeti ne için beni men ediyor dersen, ben de derim ki hakaik imaniye ve Kur'aniye birer elmas hükmünde olduğu halde, siyaset ile alude olsaydım elimdeki o elmaslar iğfal olunabilen avam tarafından acaba taraftar kazanmak için bir propagandayı siyaset değil mi diye düşünürler. O elmaslara adi şişeler nazarıyla bakabilirler. O halde ben o siyasete temas etmekle o elmaslara zulmederim ve kıymetlerini tenzil etmek hükmüne geçer. İşte ey ehli dünya, neden benimle uğraşıyorsunuz, beni kendi halime bırakmıyorsunuz? Eğer derseniz şeyhler bazen işimize karışıyorlar, eğer derseniz şeyhler bazen işimize karışıyorlar, sana da bazen şeyh derler. Ben de derim hey efendiler, ben şeyh değilim, ben hocayım. Buna delil 4 senedir buradayım, bir tek adama tarikat dersi verseydim, bir tek adama tarikat verseydim şüpheye hakkınız olurdu. Belki yanıma gelen herkese demişim, iman lazım, İslamiyet lazım, tarikat zamanı değil. Eğer derseniz sana Said-i Kürdi derler, belki sende unsuriyetperverlik fikri var, o işimize gelmiyor. Ben de derim hey efendiler, eski Said ve yeni Said'in yazdıkları meydanda. Şahit gösteriyorum ki ben El-İslamiyetü cebbetil asabiyetil cahiliye fermanı katisiyle eski zamandan beri menfi milliyet ve unsuriyetperverliğe Avrupa'nın bir nevi frenk illeti olduğundan bir zehri katil nazarıyla bakmışım. Ve Avrupa o frenk illetini İslam içine atmış, ta tefrika versin, parçalasın, yutmasına hazır olsun diye düşünür. <clears throat> O frenk illetine karşı eskiden beri tedaviye çalıştığımı talebelerim ve bana temas edenler biliyorlar. Madem böyledir hey efendiler, her, her bir hadiseyi bahane tutup bana sıkıntı vermeye sebep nedir acaba? Şarkta bir nefer hata etse garpta bir nefere askerlik münasebetiyle zahmet ve ceza vermek veya İstanbul'da bir esnafın cinayetiyle Bağdat'ta bir dükkancıyı esnaflık münasebetiyle mahkum etmek nevinden her hadise-i dünyeviyede bana sıkıntı vermek hangi usul iledir, hangi vicdan hükmeder, hangi maslahat iktiza eder? Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.